Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Ee, ayın on beşinden sonra da burçlara başlıyorum. Ee, her zaman olduğu gibi hem kahve hem tarot falınıza bakıyorum sevgili dostlarım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Ee, özel açılımlar ücretlidir. Ee, sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alın. Diğer mesajları görmüyorum. Ee, yoğunluktan dolayı cevap veremiyorum. Ee, sevgili dostlarım, WhatsApp'tan sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramı Sevim yazın, kaydedin. Mutlaka WhatsApp'tan çıkıcı, e, çıkacağım karşınıza. Çünkü WhatsApp'tan e, bulamıyoruz, çıkmıyorsunuz diyenler var. O yüzden özellikle belirtiyorum sevgili dostlarım. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Güzel şeyler çıksın. Ee, Rabbim hepimize yardım etsin inşallah. Evet, şöyle bir fincanın içini göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle diyeceğim. Ee, bir kapı kilidi var. Kapıyı kilitliyorsunuz sevgili dostlarım. Bu da şansınızın açılacağını anlatır bize. İş ve sosyal yaşamınızdaki şanstan bahsediyorum tabii ki. Özellikle maddi fırsatlar ayağınıza kadar gelecek, onu gösteriyor e, fincanın içi. Belki çoktan beri almak istediğiniz bir iş var. Sözler verilmiş fakat e, icraat yok, sabır bitmiş. Artık bu imzalar atılır dostlarım. Vakit kalmamış. E, onu gösteriyor, kalmadığını gösteriyor. Aktifleşecek olaylar kapıda. Koskocaman bir soru işareti var kafanızda. Ee, bununla alakalı şöyle diyeyim. Kafanızda belirsiz olan durumlar var. Sonu belli değil. Ucu açık. Bunların sonuca ulaşacağını Mart ayı içerisinde, hatta Mart'ın yirmi birinde, yirmi birinden sonra bunların, sorunların çözüleceğini gösteriyor. Devletle yapılacak işler varsa eğer vize, pasaport, ihale işi, devlet memurluğu gibi bu gibi durumlarda da yedili bir vakit veriyor. Ee, yani yedi gün, yedi hafta ya da yedinci ay özellikle bu konularda inşallah güzel olaylar yaşansın. Ee, problem çözülecek.
İsminde Samsun'un S'si e, ve Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si. Böyle bir kişinin dışarıdan yüksek sesle, volüm çok yüksek, yüksek sesle, hararetli hararetli gelip size bir şey anlatacağını, belki bir sıkıntısı var, sıkıntıyı anlatacak ya da sizin aranızda bir diyalogda sıkıntı var. Böyle hararetli bir şekilde gelecek ama ateşi sönecek. Yani nasıl diyeyim, bir yumuşama görülecek inşallah. Böyle bir sakinleşmesi var. Biriyle bir probleminiz var zannedersem onu gösteriyor. Üç kişi, iki büyük bir çocuk, hane dışında bir yerlere gitme, bir yolculuğa çıkma, bir yerlere ziyaret. Artık havalar ısınıyor arkadaşlar. Galiba bir yerlere gidiş var burada. Haneden, evinizden çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz. Yılan başını kaldırmış, yılanın başını çok ezmişsiniz ama galiba bir tane yılan arkanızdan sizi gözetliyor. Ee, bu da böyle kuvvetli bir yılan hatta. Ee, inşallah bunun da başını ezer büyürsünüz. Mecazi anlamda söylüyorum. Hiçbir canlıyı öldürmeyelim tabii ki. İskambil kağıtları var burada arkadaşlar. İşinizi ihmal ediyorsunuz. İşinizi yaptığınızı zannediyorsunuz. Fakat böyle bir gevşek e, giden şeyler var. Yani birdenbire hevesiniz mi e, geçiyor ya da nasıl diyeyim, bir rehavete mi kapılıyorsunuz? Negatiflikler çok çok yaşayınca böyle bir işinizle alakalı sıkıntılar mı yaşanıyor? Orasını kendinize göre yorumlayın. Fakat arkadaşlar şöyle diyeyim, boş işlerle uğraşmayın. Kapasitenizin dışında işlerle uğraşmayın. Bildiğiniz işleri yapmaya çalışın lütfen. Tabii ki cesaret güzel bir şey. Yeni adımlar atılacak zaten. Onu gösteriyor burada. Fakat yine bildiğiniz işlerden şaşmayın sevgili dostlarım. Kamyon kullanıyorsunuz burada, gideceğiniz bir yerde iş kuracağınızı gösteriyor. Belki bir mahalle, belki bir semt, belki bir şehir, belki bir ülke değiştireceksiniz. Böyle bir değişim yapacaksınız ve gideceğiniz yerde de yeni bir işin oluşması. Belki orada şirket açacaksınız. Belki küçücük bir dükkan, bir ofis açacaksınız. Belki de yaptığınız işin bir şubesini açacaksınız. Öyle de olabilir. E, fakat bu sizi sıkıntılardan arındıracak. Biraz daha güçlenmenizi sağlayacak. Sanki şöyle düşünün. Bir koltuk değneğiniz var da ikinciye ihtiyaç var. Bu da ikinci koltuk değneğiyle birlikte bazı olayların tamamlanması gibi düşünün dostlarım.
Çekişmeli bir mahkeme veyahut da kişilerle aranızda bir tartışma, husumet, böyle bir düşmanlık, kırgınlık varsa eğer çok üzülüyorsunuz. Çok. İki taraf, herkes üzülüyor. Ee, kıymetli bir kişinin araya gireceğini ve bu sorunları da çözeceğini gösteriyor fincanınızın içi bana. Küçük bir çocuğu kucağınızda almış sallıyorsunuz. Belki bir bebek özlemi var. Belki bir torun özlemi var. Ee, bunu gösteriyor. İnşallah Rabbim kucağınıza bebeğinizi almayı nasip etsin. Sevgili dostlarım. Onu görüyorum. Ve burada kollarınızı kaldırmış oynuyorsunuz. Ee, yalnız istemeye istemeye e, belki biriyle evleneceksiniz. Ya da evladınızı istemediğiniz biriyle mi evlendiriyorsunuz? Belden aşağınızda bacaklar o kadar ince ve küçük ki hani zorla gidiyorsunuz gibi. Evladım istedi ya da şartlar onu gerektirdi de evlenmek zorunda kaldım der gibi belden aşağınızda böyle yukarı oynuyor ama kollar, vallahi bacaklar böyle bir küçülmüş gitmiş, kısalmış, zayıflamış bacaklarınız var. İstemeye istemeye bir şeyler mi yaptırılıyorsunuz? Şimdi illa evlilik değil, istemeye istemeye birilerinin hatırı, birilerinin zoruyla yapılan işten ne kadar hayır gelir, onu da artık kendinize göre yorumlayın sevgili dostlarım. Yer sofrası açmışsınız. Yer sofrası kullanan yok pek ama artık burada yer sofrası bereketli olmaktan bahsediyor. Eskiden bereket daha çoktu arkadaşlar. Yerde yemek yerdik. Küçüklüğümüz hep böyle geçti. Daha güzel olurdu, daha farklı, daha sıcak olurdu. Keşke o günler gelebilse ama nerede? Ee, onu gösteriyor. Yer sofrasında yemek yiyorsunuz ailece. Birlik ve düzeninizi sağlamak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Rabbim inşallah tekrar o düzeni, o gücü sağlayın. Birbirinizle huzurlu olun. Hayırlı sofralarınız olsun inşallah. Arkadaşlar çok güzel. Yer sofrasında yemek yemek her zaman çok güzel arkadaşlar. Burada da onu gösteriyor. Üçüncü ay öne-, önemli diyor. Bazı kararlar alacak artık. Yeter. Gevşek gitti, belki durumlar, belki sıkıntılar yaşandı, pandemiymiş, oymuş, buymuş derken işler tepetaklak gitti. Ortaklı işlerde sıkıntılar oldu. Gelirin az olması, yanınızdaki insanlarla seslerin yükselmesine, kalp kırıklıklarına neden oldu. Bunların tamirini yapacaksınız inşallah arkadaşlar. Şöyle bir toparlanma ve silkelenme ayındasınız. Beni izleyenin niyetine açılım yapıyorum sevgili dostlarım.
E, hatta dün e, bir mesaj okudum arkadaşlar. İki fincanla e, lütfen mesaj atın diyen Rusya'dan bir e, bayan arkadaşımız var. E, izleyenim var. Çok teşekkür ediyorum. E, sizin için kesinlikle yapacağım. Beni izliyorsanız e, yazın bana. İsmini şimdi unuttum. Aklımdaydı. Rusya'dan bir bayan. Lütfen abla iki tane fincan seçenekli fal bakar mısınız diyor. Onu da yarın Allah'ın izniyle sizin için çekeceğim canım benim mutlaka. Evet. Evet sevgili dostlarım. Burada bir ev çatısı var. Evin çatısı kurulmuş. Ee, burada da bir paraya ihtiyaç var. Evin tamamlanması için paraya ihtiyaç var diyor. Ve üç rakamının yazılı olması da e, kişinin eviyle alakalı, ev sahibi olmayla alakalı daha sıkıntılarının olduğunu ve bu konuyla da alakalı bir çalışma içine gireceği, belki bir borç alacak, belki bir kredi çekilecek, belki bir nasıl diyeyim anneden, babadan, teyzeden, amcadan bir yerlerden para bulunacak bir şekilde o, o yuva kurulacak arkadaşlar. E, Rabbim yuva kurana yardım edermiş inşallah sevgili dostlarım. E, ve burada bakın şöyle göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar görüyor musunuz? Şurada evet beşinci ayı gösteriyor. Şurada beş yazılı. beşinci ayda özellikle yeni biriyle tanışabilir. Hayatınızı o kişi değiştirebilir sevgili dostlarım. Yani yeni biriyle bir tanışma var Allah'ın izniyle. Bu kişi maddi manevi belki hayatınıza girecek bir birliktelik, belki bir evliliğe giden olaylar yaşanacak. Böyle bir hayatınızı değiştirecek birisi var sevgili dostlarım. Tüfek çıkmış, askerden haber var inşallah. Çok çok güzel. Burada da bir çapa var. Çapayla toprağı kazıyorsunuz. Biz çapa diyoruz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. E, Aydın'da çapa diyoruz biz. Çapayla toprağı kazıyorsunuz. Böyle bir havalandırıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir inşallah havaların ısınmasıyla ayaklarınızı toprağa değdirin. Şu toprağın bir enerjisini alın. E, toprağa bir fazla enerjinizi verin, gönderin. İnşallah e, Mayıs ayı özellikle beş rakamı yazdığı için söylüyorum. Mayıs ayında şöyle bir hayatınızın enerjisi değişecek.
Artık ben değişiyorum kararları veriyorsunuz. Yaptığım hatalar var, tamam, tövbe ediyorum. Yapmayacağım. Geri dönüşü yok. Giden gitti. Yapacak bir şey yok. İnşallah sevgili dostlarım, toprağı havalandırmanız sizin de şöyle bir nefes alacağınızı gösteriyor bize. Ee, iki kişinin elinde tabancalar var. Ee, tabanca derken yanlış anlamayın lütfen. Tabanca sestir. Birbirine karşı böyle bir mücadele veriyorlar. Artık hani ne yaparsanız yapın yanlış anlamaya kodlanmışsınız sanki. Birbirinizi yanlış anlıyorsunuz. Güzelim de dese artık küfür gibi mi algılıyorsunuz birbirinizi? Bir zıtlaşmaya girmiş olay. Artık diyor silahları bırakacaklar, yoruldular. Yani tabağımızın söylediği, gösterdiği bu bana sevgili dostlarım. Her zamanki gibi söylüyorum. Ben öngörülerimi söylüyorum. Ee, her şey Allah'tan, her şeyi Rabbim bilir. Sadece öngörülerimi söylüyorum sevgili dostlarım. Evet. Şöyle bir de tarot açılımı yapalım bakalım neler gelecek önümüzdeki günler izleyenin niyetine. Evet. Her şey oldu bitti de parasızlığı da çektim. Her sıkıntıyı da çektim. Fakat karşımdaki kişinin nankörlüğü beni yıkıyor abla diyebilirsiniz. Yani nankörlük çok çok zor bir şey. Anlıyorum sizi. Parada da pintiler, sevgide de pintiler, ailece ya da karşımdaki kişi. Ee, böyle insanlarla yaşamak zorunda kalıyorum. Zorlu, dişli insanlar, güçlü insanlar, e, bir mücadele, bir güç mücadelesi veriyorsunuz belki. Belki rakipleriniz var, onu da söyleyeyim. E, rakipleriniz var fakat umurunuzda olmasın. Dünyanız değişecek arkadaşlar. E, ben artık kendimi değiştiriyorum. Sizden kendimi kurtarıyorum ya da izole ediyorum kendimi, öyle diyebiliriz. Ee, çerçeve içine almış zaten dünyayı dışarıdan izliyorsunuz. Belki hayatın zevkine, tadına bile varamıyorsunuz. Bazı tabular var, ailede büyüdüğümüz yaşam tarzımız var. Ee, belki hayata katılamıyoruz. Hepimizde öyle şeyler var arkadaşlar. Sadece beni izleyen kişi de değil, onu belirteyim. Ee, yaşadıklarımız, gördüğümüz ailede aldığımız kurallar, terbiyeler dışına çıkamıyoruz bazen. Fakat iç ve dış zenginliğe ulaşacaksınız diyor. Dünyanız değişecek. Siz değişeceksiniz. Kendini ödüllendirecek ve mükafatlandıracak. Hiç olmadığı kadar kendi için bir şeyler yapacak. Bakın burada e, insanlar şaşıracak. Allah Allah, bu kadarını da beklemiyorduk yani, pes doğrusu nasıl başardı diyecekler arkadaşlar.
Birine karşı platonik bir aşk mı besliyorsunuz? Ya da yanınızdaki kişiye sevginizi veriyorsunuz, veriyorsunuz fakat umrunda bile değilsiniz. Bu gücünüze mi gidiyor, kalbiniz mi kırılıyor, inciniyorsunuz belki arkadaşlar ve merak etmeyin diyor. Birdenbire kapılar açılacak önünüze. Birdenbire, aniden. Yedili bir vakiti gösteriyor burada. Yedi gün, yedi hafta veyahut da yedinci ay, en fazlayı söylüyorum. Ee, uzun vakiti söylüyorum arkadaşlar sizlere. Birdenbire gelecek, özellikle para anlamında gösteriyor. Tılsımlar parayı temsil eder ve böyle bir paranın gelişiyle aktive olacak olaylar. E, otoriter bir babada mı büyüdünüz? Kuralcı bir baba, kuralcı bir abi, e, onların egomonyasında mı yetiştiniz ki siz de aynı onlar gibisiniz sevgili dostlarım. Sizin de kurallarınız çok sert, kırmızı keskin çizgileriniz var. E, ve para konusunda arkadaşlar, para konusunda şöyle diyeyim, dengeyi bir türlü tutturamadınız. Belki para kayıpları yaşandı, aldatılma, dolandırılma parayla alakalı söylüyorum, parantez içinde belirteyim. Ee, böyle konular yaşamış olabilirsiniz ya da bir yere paranızı mı kaptırdınız ya da büyümesi için koydunuz da çok çok düştü, değersiz hale mi geldi? Böyle bir dengenizin bozulduğunu gösteriyor kartımız. E, dengeye girer misiniz? Evet girersiniz. Fakat bir süre var. Bunun için şöyle bir iki ay daha bekleyin derim. Parayla ilgili işlerinizin aktive olması açısından. E, sizden gizlenen bazı olaylar var. Olayların önünüze dökülebileceği, belki canınız acıyacak. Fakat siz de ketum bir insansınız. E, ağzınızdan laf almak zor. E, sıkıntılarınızı içinizde e, çözmeye çalışıyorsunuz. Belki çocuklar için kendinizi feda ettiniz. Bir annesiniz, bir babasınız. Çocuklarım için çok şeyi yuttum abla diyebilirsiniz. Fakat bu sabrın mükafatı görülecek arkadaşlar. Bol bir beyaz kıyafet giymeniz bollaşmaya, rahatlamaya, denize bakıyor olmanız da e, suların alıp bütün sıkıntıları gideceğine, hayatınıza esmer uzun boylu, koyu renk bir aracı olabilir bu kişinin. Bir kişi hayatınıza girecek sevgili dostlarım. Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. E, ve paraya odaklısınız. Artık muradınıza erme zamanı gelmiş. Ben muradıma eriyorum diyorsunuz. Burada istediğim paraya doğru yöneldim ve gidiyorum. Alan el değil, veren el olmak istiyorum diyorsunuz. Ve yedirmeyi, içirmeyi seviyorsunuz. Merhametlisiniz, adaletlisiniz. Fakat hayat diyor, Size adaletli davranmadı. Mutlaka hakkınız bir şekilde birileri tarafından yenilmiş sevgili dostlarım. Ee, halen de yeniliyor. Galiba durum onu gösteriyor. Ee, belki bir ayrımcılıkla büyüdünüz. Belki evlatlar arasında bir ayrım yaşadınız. Belki iş yerinizde bir ayrım yaşadınız. Artık bu konuların da sonuna gelindi. Öyle güzel teklifler var ki Rabbim güzel teklifler karşınıza çıkarsın. Harika. Balık tutmayı bile değil, balık direkt önünüze geliyor. Bakın aslında balık tutmayı öğrenmek daha iyidir ama size direkt balık veriliyor. Elinize bir nasibiniz var. Zor olanı başarmaya alışkınsınız siz. Devamlı her şeyin zoru. Hayatınız zor. Çok kolay elde edilmemiş e, hayatınızdaki var olan durum. E, ve şöyle diyeceğim. Çölü bile yeşertiyorsunuz. Yıldızlar kardeşleri temsil eder. Kardeşlerin arasında bir kişinin bir sıkıntısı olabilir. Bunun haberini alabilirsiniz. Onu gösteriyor. Kendinizi ifade etmek, anlatmak, savunmak zorunda kalabilirsiniz birilerine karşı ama duygusal davranmasın, mantığıyla davransın diyor kartımız sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum dostlarım. Ee, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel bakımlar ücretlidir, ee, belirtmek istiyorum. Soranlar var o yüzden. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan lütfen e, oradan bana mesaj atın. Diğer e, mesajları göremiyorum çünkü. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evinize, iş yerinize misafir ediyorsunuz. Ee, YouTube ailem çok hızlı bir şekilde büyüyor sayenizde. Allah razı olsun hepinizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.